Ben hemoroid hastasıyım ve tedavi olduğum halde şifa bulamıyorum. Bu yüzden de bazen 3-4 gün namazlarımı abdestim sürekli bozulduğu halde kılıyorum. Bu namazlarım kabul oluyor mudur? Ya da bunları kaza yapmam gerekir mi? Özür.
Öncelikle Rabbim acil şifa versin diyelim.
Evet. Amin inşallah.
Hatta bu kardeşimiz ve bu kardeşimiz gibi nice hasta olan kardeşlerimize Rabbim tez zamanda şifalar ihsan eylesin inşallah.
Hı hı. Amin inşallah.
Aslında bu soruya biz cevap verdik. Hani özürlü kişinin nasıl olur, özür neyle sabit olur, sabit olan özür nasıl devam eder?
Hı hı. Nasıl olması gerek?
O konuda yani orada vereceğimiz cevap bu kardeşimize de cevap niteliğindedir.
Evet.
Ama burada bir noktaya yine temas etmek istiyorum ki bunu da daha önceden temas edilmişti. İşte namazım kabul olundu mu gibi bir ifade var.
Hı.
Fıkıh kabule bakmaz, sıhhata bakar.
Sah. Evet.
Yani kabul indallah'tadır, Allah katındadır kabul olunup olunmaması.
Hı hı.
Ancak sen şartlarını yerine getirerek kılmışsan sahihtir denir, şartlarını yerine getirmemişsen sahih değildir denir.
Hı hı.
O yüzden yani ben bu şekilde yani kanama olduğum halde namaz kılsam namazım sahih olur mu diye soruyu bu şekilde tadil edecek olursak, düzeltecek olursak özürlü şartlarına riayet ederek kılmışsak sahih olur. Ama özürlü şartlarına riayet etmeden yaparsak el cevap sahih olmaz.